Geliyor. Hey, birbirinize dolanıyor ve onu tutamıyorsunuz. Aferin sana. Şut <laughs> çek. Aferin sana Tutsubasa. Şu çek. Ne? Hey, bir dakika dur Tussu basa. Ya, e, tamam ne oldu? Koç şunların haline bak. Onları öyle mi bırakacaksın yani? <Gülüyor> ha? <Gülüyor> ha? Ha? Ha, mahvoldum <laughs> bittim ben. Ha, <laughs> a, hadi arkadaşlar. Bu hiç iyi değil. <laughs> en iyi arkadaşım futbol topu. Pekala. Herkes tamam mı? Daha iyi bir oyuncu olmak istiyorsanız önemli olan teknik değildir. Topu arkadaşınız olarak düşünün. En iyi arkadaşımız mı? <laughs> e, belki de başka bir örnek vermeliydim. Hmm. A, demek istediğim topla arkadaş olun. Topla arkadaş mı olalım? Peki nasıl yapacağız bunu? <laughs> Çok basit. Her fırsatta yanınızda olmalı. Okula giderken, hatta bir şeyler yerken bile. Peki tuvalete gittiğimizde? Sen Al aşkın Ah her neyse. Ne yaparsanız yapın gittiğiniz her yere futbol topunu da götürün. Ama ellerinizi kullanmayın. Yani onu gittiğimiz yere sürerek mi götüreceğiz? Çok doğru. Topunuz ona elinizle dokunmanızdan hiç hoşlanmaz. Futbol topuyla arkadaş olacağız. Anlaşıldı. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Tusu masa beni de bekle. Hadi hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi. hadi arkadaşım. Öyle, hadi, hadi. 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 Unutmayın ellerinizi kullanmak yok. Hadi, hadi. Toplarınızla arkadaş olun. Hadi, hadi. <laughs> aa, açlıktan ölüyorum. Bir an önce eve gitmeliyim. Hey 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 dur bekle. Aa, aa, aa. <Gülüyor> ha? <Gülüyor> aa, topun başka birinin evine gidiyor ve sen gülüyorsun öyle mi? Aa, aa, aa. Affedersiniz <laughs> Elimizi kullanmazsak çok tehlikeli olabilir. Koç da böyle yapmamızı isterdi. Ha ha şuna bak. Topu buraya kadar sektirerek getirdim ve yere düşürmedim. Ha, Tosubasa. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle. Tosubasa, topun en azından yemek masasına oturduğunda başka bir yerde duramaz mı? Ama anne. Futbol topu en iyi arkadaşım demek istiyorsun değil mi? Evet, bunu biliyorum. Evde iki futbol delisiyle uğraşmak kolay olmasa gerek. Değil mi Tosubasa? Gerçekten öyle. <gülüyor> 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 Futbolu ne kadar seviyorsun Tosubasa? Çok ama çok seviyorum. Evet. Yarın başlıyoruz. İdman için saat beşte kalkacaksın. Sana Brezilya futbolunun gerçek ruhunu göstereceğim. <laughs> bir fikrim var Tosubasa. Neden Roberto'dan sabahları idman sırasında sana bir da İngilizce öğretmesini istemiyorsun? Ha? Gelecek sene ortaokula başlayacaksın. Söylesene. Sence de iyi bir fikir değil mi Tosun Mmm, Tamam. Bunu kesinlikle düşüneceğim. Yemek için teşekkür ederim. Sabah erkenden kalkmalıyım. Ha? Ah bu çocuk. <laughs> Topumu unutmuşum. <laughs> i̇yi geceler anne. İyi geceler Roberto. Ha? <laughs> Roberto acele et. <laughs> acele etme ben seni kadar genç değilim. Pekala gidelim. İkinize de iyi günler. İshizaki, Ishizaki burada değil mi? Hayır geç kalmışım. Hepsi şu koçun yüzünden. Okula gelirken top sürmekte neymiş. Keşke ben de Tusu basa gibi olabilseydim. Tusu basa ol Zora. Burada. Ay. Hem onu bütün çocuklar çok seviyor. Bir de benim halime bak. Ishizaki. Ishizaki. Ne? bakın. Geç kalmaya tek kişi tuzu basa sanıyordu. Bu gerçekten çok komik. Eşi Zeki. <laughs> Yine geç kaldım. Hazırlık çalışması başlamış bile. Neden her şeye geç kalıyorum ki ben? <laughs> bu gerçekten harikaydı. Gözlerime inanamıyorum. Keşke hep böyle harika bir sahada oynayabilseydim. basa. Bu düşüncelerle harcayacak vaktimiz yok. Yakında rakiplerimizle karşılaşacağımızı unuttun mu? Ona neden kızıyorsun? basa bizi seçmeseydi şimdi şu Tetsu'nun sahasında çalışıyor olacaktı. Ve kesinlikle o takımın en iyi oyuncularından biri olacaktı. Ama onların bilmediği bir sebepten dolayı bizim takımı seçti. Çünkü bizim takım daha iyi. Ben verdiğim karardan hiç pişman değilim. Nankatsu'da arkadaşlarımla birlikte futbol oynamaktan çok memnunum. İnanın bana öyle. Biliyor musun Tosubasa? Sen aramıza katıldığından beri bütün rakiplerimizi yenebileceğimizi düşünüyoruz. Teşekkür ederim Tosubasa. Ama unutmayın takımın lideri hala benim. <laughs> ha? Şuraya bakın. Ha? Başka bir kaleci bulmuşlar. Wakabayashi'nin bugün gelmeyeceğini bilmiyor muydunuz yoksa? Sen Minami Goka'dan Urabe değil misin? Onsuz da pek farklı olmayacaktır. Mizukoshi karşısında bile 3-0 yenilmiştiniz. Şu Tetsu bu maçta hiç zorlanmayacaktır. Şu berbat şu Tetsu takımı. Hey ne yapıyorsunuz? Mücadele et dostum hadi. Daha hızlı. hadi. Bak Nizi koşu Evet çok adı. güzel çek şutunu. <laughs> Harika çok iyi kestin. Unutma Tsubasa. Şu çocuk Wakabayashi için savunma yapan <laughs> şu su Stoperi Shingo Takasugi. Bu Mamoru Izawa. Çok iyi bir oyun kurucudur. Ve önemli bir orta saha oyuncusu. Bu Hajima Taki. Kanat oyuncusudur. <laughs> Ve takımın golcü oyuncusu Teppei Kisugi. <laughs> Şu Tetsu bu seneye kadar hiç puan kaybetmedi. Bakabaya şişsiz ne yapacaklar bakalım. Onların karşısında çok zayıfız. Bu harika. Gerçekten çok iyiler. Bu da ne demek şimdi? Ben neredeyse ağlayacağım ama sen harika diyorsun. Evet kesinlikle harika. Bence ne kadar güçlü olurlarsa o kadar güzel bir karşılaşma olur. Şu Tetsu takımı bizim için iyi bir rakip. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. basa haklı. Çalışma vakti geldi. Evet. evet. Konuyu değiştirmek istemem ama Vakabayashi'nin neden gelmediğini bilmek istiyor musunuz? Ha? Çok fazla çalıştığı için evden hiç çıkmıyor. Duyduklarım doğruysa okula bile gitmiyormuş. Gerçekten mi? yaşı ona attığın gol yüzünden büyük bir şok yaşadı Tsubasa. Şimdi senin karşında kaybetmemek için gücünün son damlasına kadar çalışıyor. Genzo yaşı. Bu çocuğun ilk öğretim <laughs> öğrencisi olduğundan emin misin? Gerçekten ilk öğretimi mi gidiyor? Pekala Genzo, mükemmel bir savunmaydı. Yeterince çalıştınız. Bugünlük bu kadar yeter. Sen şaka mı yapıyorsun? Akşam çalışması için onca hazırlık yaptık. Daha çok zamanımız var. Hadi çalışmalıyız. Aman Allah'ım. Pekala, devam edin. şu anki haline bakınca ne kadar değiştiğini görebiliyorum. Belki de onan katsulu küçük çocuk yüzündendir. Nihayet uzun zamandır istediğim şu hesaplaşmanın zamanı geldi. Okullar arası oyunlarda Tusubasa Ozora ile karşılaşmak için sabırsızlanıyorum. Çok iyiydi Tusubasa. Oldukça formdasın. Pekala Roberto. Sırada ne var? Hmm, pekala. Bu defa falsolu vuruşları deneyelim o halde. Tusubasa. Ha? Ne oldu? Bu icad edildi koç. Bize ona gösterdiğinden fazlasını göstermelisin. Işizaki bizim de takımda olduğumuzu unutuyor musun yoksa? Kazanmayı biz de istiyoruz. Bize de bir şeyler öğret koç. Biz de her sabah gelebiliriz. Söz veriyoruz sana. Arkadaşlar, bize de öğret Lütfen. koç. Biz de öğrenmek istiyoruz. Lütfen evet, koç. Evet, koç. Evet, bize de, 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 biz de, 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 biz de, de öğret. De Pekala, o halde yerlerinize geçin. Herkes kendi pozisyonuna göre eğitim alacak. Pekala, daha ne bekliyorsunuz? Evet. Okullar arası oyunlara iki hafta kaldı. Misaki gitme vakti geldi. Geliyorum. Resmini tamamladın mı baba? Hı hı. Hadi bakalım arkadaşlarınla vedalaş. Tamam baba. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Gerçekten de gitmek zorunda mısın? Ama siz buraya taşınalı sadece 60 gün oldu. Misaki en azından okul maçı bitinceye kadar kalamaz mısın? Kazanmamıza büyük katkın olurdu. Ama bir şey yapamam. Babamın işleri böyle. Ressamlık gerçekten de zor bir iş olmalı. Sürekli okul değiştirip duruyorsun. Yeni arkadaş edinmek zor değil mi peki? Benim asıl dostum bu. Ama kim bilir belki milli kupada yine görüşme imkanımız da olur. Biz oraya çıkacak kadar iyi değiliz ki. Kim bilir belki bir gün olabilir. Görüşürüz arkadaşlar. Güle güle Kendinize iyi, bak. iyi bakın. Güle güle misaki. misaki. Güle güle misaki. Güle güle misaki. Bu Shizuka'daydı öyle değil mi baba? Dağları ve denize kıyısı olan harika bir yer. Amacım orada büyük ressam Hokusai ile rekabet etmek değil. Orada yaşamayı ve Fuji dağını görmeyi çok istiyorum. Ah Shizuka. Shizuka'dan bahsetmişken futbol orada da çok seviliyormuş. Ne diyorsun? <laughs> Okyanus göründü. Günaydın. Bak basa artık geç kalmıyor ve okula zamanında geliyoruz. Sabırlı olursan çok da zor değil. Koçumuza ne kadar teşekkür etsek azdır. Pekala gidelim. Tamam gidelim. Tamam hadi. Takım benim benim. Merhaba herkese günaydın. Bu seneki futbol takımı ne kadar da garip böyle. Evet. Yaklaşan okullar arası oyunlarda Şu su takımını yenmeye hazır olduklarını düşünüyorlar hey, Geçmişte daha onlarla karşılaşmadan Yenilgiyi kabul ediyorlardı Duyduğum kadarıyla akşam geç saatlere kadar çalışıyorlarmış Ve ertesi sabahta kaldıkları yerden Çalışmaya devam ediyorlarmış Ama karşılaşacakları şu su takımının Son kupayı aldığını unutmayın Bence bizim sefil takımımızın kazanmak gibi bir durumu yok <laughs> Takımımıza sefil demene asla izin vermem Ah, bu pompon kızların lideri çok bilmiş. Ağzınızdan bir de iyi şeyler çıksın. Kendi takımınız için hep kötü şeyler söylüyorsunuz. Bir de Tosu Basaya bakın ha. O ne kadar zeki ve efendi biri. Ah! Görebildiğim kadarıyla öğrenciler geçmişte olduğunun aksine yarın karşılaşacakları şutetsu için fazlasıyla hazırlar. Hmm. Futbol takımımız şu ana kadar bazı sıkıntılar yaşadı ama cesaret ve enerjileriyle diğer takımlara örnek oldular. Senenin bu vakti etrafta koşturup duran hep gürültü yapan bir öğrenci olurdu. Son zamanlarda pek görmedim ne oldu ona? daha görsün çok Yaşasın bilmiş. Ya. Bütün takım için tezahürat yapman gerekmez mi? Kapat çeneni. Şikayetini pompon kızların liderine iletirsin. Ee? Yaşasın. Yaşasın. Tamam. Yaşasın futbol takımımız. Yaşasın. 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 Yaşasın, Yaşasın futbol nasıl futbol tezahürat futbol yaptıklarına futbol yap. bak. Geçen Yaşasın. sene maçlara gelmek Yaşasın. bile istemiyorlardı. Bu çok iyi işi Zaki. Bizi cesaretlendirmek istiyorlar. Hadi ısınmamız Yaşasın. gerekiyor. Yaşasın, Geliyorum. <laughs> Yaşasın tu su basa. Böyle olmasını istememiştim. Kaptanımız bugün okula gelmedi. Onu çok merak ediyorum. Acaba yarın gelecek mi ne dersin? Merak etme. Kaptanımız olmasa da 30-0 yendiğimiz Nankatsu takımıyla karşılaşacağız. Biliyorsun karşı takımda yetenekli olan tek kişi Tsubasa Ozora. Bu maçı kaptanımız olmadan da alabiliriz. Şu Tsubasa'yı saymazsak hepsi birer acemi. <laughs> ha? Ben kaleci mi olacağım? Dinle Tsubasa. Bu defa antrenmanı bu şekilde yapacağız. Peki ama neden koç? Tusu basayı okullar arası oyunlarda kaleci olarak mı kullanacaksın yoksa? Hmm. Aa, tamam anladım. Eğer Tusu basa kaleci olursa bize gol atamazlar. Ve tek bir gol atarsak biz kazanırız. Ama kim Tusu basa gibi gol atabilir ki? Bence bunu yapamayız. Öyle değil mi çocuklar? Şunu sakın unutma. Maç 0-0 bitmiş olsa bile bugüne kadarki en büyük başarımızı elde etmiş olacağız. İşte bu harika bir fikir. Hazır mısın Tüsü Basa? <laughs> Tüsü Basa, senin derdin ne? <laughs> hadi Tüsü Basa, topu tutamayacak bile olsan denemek zorundasın. Hadi! Daha hızlı Tüsü Basa, hadi! <Gülüyor> <Gülüyor> gerçekten çok hızlı şutlar. Koç neden beni kaleye geçirdi acaba? Aa! şu adamın yaptığına bakın. Hepimizin canını sıktı ve Tsubasa'yı da gereksiz yere yoruyor. Şimdi geliyorum Tsubasa, ben yanındayım, Ay. beni bekle. Sen bu işe karışma çok bilmiş. Ay. Çok bilmiş lütfen. H hemen bırak beni. Ay yamayacak bile olsan denemelisin. Topa doğru hareketlen. Pekala. Belki bu defa yapabilirim. Hazır otosu basa, geliyor. Pekala bugünlük bu kadar yeter. Yarın görüşürüz o zaman. Evet yarın. Şu Tetsu ile harika bir maç olacak. Gerçekten herkes çok iyi iş çıkarttı. Elinizden geleni yaptınız ve sizinle gurur duyuyorum çocuklar. Sana gerçekten çok şey borçluyuz koç. Sana da tusu basa. Bizim için çok şey yaptın. Sen olmasan bu aşamaya gelemezdik. <laughs> yarın her şeyimizi ortaya koymalıyız. Bunun için çok çabaladık ve başarmalıyız. Evet. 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 Belki bu defa geçmişten farklı olur. Sanki bir şeyler değişecek gibi görünüyor. Belki netice çok farklı olur. Ne dersin? Yarın ne olursa olsun başarmak için çalışacağız. Hep birlikte mücadele edeceğiz. Evet. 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 Hep birlikte. Evet. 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 Aa, Tusubasa bekle. Ha. Aa. Bu kıza ne oldu böyle? Tusubasa. Tusubasa. Böylece kaleciliğin nasıl bir şey olduğunu anladın değil mi? Evet Roberto. Kaleye geçince topu yakalamanın ne kadar zor olduğunu fark ettim. Bir kaleci kendine göre yöntemler geliştirmeli. Yoksa yaklaşan topa gereken zamanda tepki veremez. Bu yüzden oyuncunun zihnini okumak ve ne zaman şut çekeceğini anlamak çok önemli. Çok doğru. Biz elimizden geleni yaptık. Ve diğer çocuklar da öyle. Kazansanız da kaybetseniz de sizinle gurur duyacağım. Merak etme Roberto. Yarınki maçı mutlaka kazanacağız. Bu uzun yolculuk yakında son bulacak. Kısa süre sonra eve döneceğim. Bu arada futbol delisi nasıl? Yeni okuluna alıştı mı? Ona eve dönerken yanımda binlerce hediye getirdiğimi söyle. Tüsü başka hiçbir şey düşünmüyor. Nankatsu bir süre yerleşmek için harika bir yer değil mi? Evet. Çok güzel bir yer burası baba. İnşallah burada da istediğin gibi futbol oynama imkanım olur. Pekala Misaki, yarın gidip yeni okulunu göreceğiz. Merhaba. Merhaba. Görünüşe bakılırsa senin yaşlarında olmalı. Evet. Acaba kim bu çocuk? Topu ne kadar iyi sürüyor. Hadi Roberto ol, biraz daha acele et. Yemeğe geç kalırsak annem çok sinirlenir. Evet biliyorum. Bak Tosmasa yarın elinden geleni yapmak zorundasın tamam mı? <laughs> yarın bütün gücümle oynayacağım. <laughs>